Merhabalar efendim, Darıca'dan hepinize sevgiler, selamlar. Evet, ben Melahat. Çiçekli Balkon kanalımdasınız. Bugün yine objektifimi, kameramı açtım. Sizlerle şöyle sardunyalar hakkında konuşarak güzelliklerimi de görüntülemek istiyorum. Görmenizi istediğim güzelliklerim var. Evet, çok güzel çiçek açanlarım var. Bugün açanlar, sürpriz olanlar var. Evet kıymetli dostlar, sürpriz açanlar, daha da güzelleşenler, kendini toparlayanlar, iyileşenler derken sardunyalarda, bitkilerde biliyorsunuz bizler gibi canlılar. Onların da bir canı var, kayıplarımız oluyor tabii ki. Rabbim onlara da can vermiş. Kayıplarım olduğu zaman üzülüyorum fakat açanlarla da mutlu oluyorum böyle. Biliyorsunuz bunu birkaç video önce çekmiştim sizlere. Aldıktan sonra saksısını değiştiğimde çok kötü olmuştu. Aksine bununla birlikte aldığımda çok güzel açmıştı. Uzun süre açtı. Böyle yavru ağzı renginde. Nasıl söyleyeyim, böyle yavru ağzı çok güzel bir sardunyaydı. O çok güzel ilerlerken bu çok kötü olmuştu. Hastalık var diye demiştim. Bakın güzelliğime geç açtı ama çok güzel açtı. Muhteşem oldu, çok güzel oldu. Maalesef diğerini kaybettim. Evet, diğeri kökten tamamen çürüdü. Aslında koca ilkbahar kaç ay çiçek açtı. Fakat kaybettim yani. Neden çürüdü, ne oldu bilmiyorum. Hatta Instagram'dan nazar aldı diye yazanlar bile oldu kıymetli dostlar. Biliyorsunuz bu güzellikte böyle. Bunu çok seviyorum. Çok minik çiçekleri var. Fakat renklerinden mi artık yapısından mı bilmiyorum ama çok güzel. Çok hoşuma giden bir sardunya türü. Ceylan gözü sardunyalar bunlar biliyorsunuz. Ceylan, Canan diye bildiğimiz sardunya türleri kıymetli dostlar. Evet, ilkbaharda böyle coşkulu açıyorlar. Yazın azaltarak çiçeklerini bitiriyorlar. Evet, serin havaları sevdikleri için sonbaharda yeniden toparlayıp açanlar var. Fakat bu coşkuyu yıl boyunca bir daha görmek zor. Çünkü ilkbaharda açtıkları zaman dolu dolu açıyorlar kıymetli dostlar. Evet, yedi verenler falan deniliyor ama onlar da tek tek açıyor çiçeklerini. Bazıları, bazı türleri hiç açmıyor. Bunlar normal sardunyalara nazaran biraz daha gölgeyi seviyorlar kıymetli dostlar. Az daha fazla suyu seviyorlar. Çok güzel türler. Budanmayı daha çok seviyorlar. Budadıkça güzelleşen sardunyalar bunlar. Ceylan gözü sardunyalar. Ben geçen yıl budamamıştım kıymetli dostlar. Çok şekilsiz uzamışlardı. Çok güzel olmamışlardı. Fakat bu yıl bakın dolu dolu. Çok muhteşem, çok güzelsiniz sizler. Dolu dolu açtılar. Böyle sehpanın üstüne koyuyorum ara ara.
Güzelleşen çiçeklerimi sizler de şöyle görün istedim. Tekrar objektifimi açtım. Devamında sürpriz açanlar daha farklı türlerle de devam edeceğiz. Sadece sardunya değil biliyorsunuz. Terasımda farklı türlerim de var, kaktüslerim de var. Onlarla devam edeceğiz kıymetli dostlar. Şöyle sizlere bu güzellikleri de yeniden görüntülemek istedim. Evet, tohumdan yetiştirdiğim sardunyam açmaya devam ediyor. Bakın çok farklı bir renk. Gerçekten bende olmayan bir renk. Bakın bu güzelliğimi. Yani sardunyalar çok çabuk tozlaştırılıp renk değiştiren, açelyalar gibi de güzel çiçekleri olan, büyük çiçekleri olan harika türler. Bu ceylanlar, cananlar diye bildiklerimizde gerçekten çeşidi çok olan ve hızla çoğalan türler. Evet, bunların bir fırfırlı naciyesi var. Onu istiyorum inşallah. Kısa zamanda edinmek de istiyorum. Çok güzel türleri var dediğim gibi. Sayısız sonsuz türler. Daha çok ben Azerbaycan'da görüyorum bu sardunyanın farklı türlerini. Henüz ülkemizde sadece fırfırlı naciye var. Fırfırlı naciye denilen türü var. Diğerlerinin de gelmesini bekliyoruz tabii ki inşallah. Bizler de edinir yetiştiririz kıymetli dostlar. Evet. Biraz önce de belirttiğim gibi bu sardunyalar biraz daha gölgeyi seviyorlar. Soğuğu seviyorlar. Yani yüksek ısıda, sıcaklıktaki havaları sevmiyorlar, öyle söyleyeyim. Yaz aylarında da 20 derecenin üstüne çıktığı için bunlar tamamen çalı türü oldukları için belki de bir savunma mekanizması bu. Tamamen çiçeklerini bitiriyorlar kıymetli dostlar. Evet, solan çiçeklerini temizledim. Kuru dallarını temizledim. Bugün terasta çok iş yaptım. Bayağı da yoruldum. Açan bütün çiçekler tamamen kuruydu. Kuru dal ve çiçekti. Onların kuru çiçeklerini topladım. Temizledim ve çekmek istediğim bazı türler var. Burada bakın yeni türlerimden biri, bakın şu güzelliğime. Bu saga. Evet. Saga Türkçe destan demek kıymetli dostlar. Gerçekten de destan yazacak türde. Bu saga minyatür tür, onu söyleyeyim, minyatür türlerden, yani yapraklarda, çiçeklerde çok büyümüyor kıymetli dostlar. Burada bir güzelliğim var. Bakalım bu ne renk açacak. Bir de bu açtı dekoratif yapraklı. Bu güzel sardunyam.
Evet, ismini sorarsanız Distinction ismi. Ve şöyle yalın kat çiçekleri olan dekoratif yapraklı bir sardunya türü. Yani bunu yapraklar için yetiştiriliyor. Çiçekleri de çok güzel bir renkte. Yalın kat olmasına rağmen şöyle netleyemedim. Yalın kat olmasına rağmen kırmızısı çok güzel. Renginin albenisi var. Dediğim gibi bu yaprakları böyle oyalı gibi, dantelli gibi, fırfırlı gibi. İsmi de, evet, ismi Distinction. Böyle bir ismimiz var. Evet, bunu Mualla verdi bana. Bahçemden haberler bir çelik verdi. Tuttu böyle. Çiçek de açtı. Bak Mualla teyzesi izliyorsan güzel kızım büyümeye devam ediyor. Evet, mutlu oluyoruz böyle güzelliklerle. Evet, mutlu oluyoruz sardunyalarımız açtığı zaman. Böyle bitki severler olarak çiçek dostluklarımızla birbirimizle böyle paslaşarak güzelliklerimizi devam ettiriyoruz kıymetli dostlar. Evet, Survivor Rosalinda Madelina. Çok güzeller, çok. Bakar mısınız bu güzelliklerime? Evet, Prenses Olga. Muhteşem güzellikte bir tür. Bakın şu güzelliğe. Böyle açtığı zaman muhteşem oluyor. İlk açışları, renkleri harika. Evet, bu börre. Jagerhus börre. Bir güzelim de burada var. Şuradan göstermek istiyorum bunu. Bakın şu güzelliklere. Aslında bunlar açmadan önce gül formundalar kıymetli dostlar. Böyle gül sardunyaymış gibi görünümleri olan tomurcuk gibi, gül tomurcuğu gibi görünen sardunya türleri açtıkları zaman da böyle güzel oluyorlar kıymetli dostlar. Çok seviyorum. Bakar mısınız şunun çiçeklerinin şekline? Sevilmez mi bu güzellik? Ve bu güzelliğim, bakın. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Pembe, güzel pembe. Evet, bir de bu kırmızıyı çok seviyorum. Bunun da ismini öğrendim. İsmi Kenya'da bulmuş. Kenya ikizleri ikilisi diye. Böyle bir ismi var bu güzelliğin. Büyük ihtimalle Kenya Double olduğuna göre Kenyalı bu güzellik kıymetli dostlar. Bakın çiçekleri katlı, böyle kırmızısı güzel. Çok farklı, değişik bir tür bu da. Çok güzel, evet.
Evet, sardunyalarınızın kuru çiçeklerini her zaman alın. Kuru çiçeklerinin hiçbir faydası yok üzerinde kalmasın. Evet. Bakın Cimbert ve gül sardunyam yine çok güzel bir gül. Biliyorsunuz zaten Carolina'yı. Evet, şunun şu görünümü sizlere yakından göstermek istiyorum. Şunun bu güzel görünümünü sizlere şöyle yakından göstermek istiyorum. Bu güzelliğime bir de maşallah alayım. Evet. Avustralya pembesi de tamamen açtı artık. Dediğim gibi filenin çok etkisi oldu. Çok. Yani bakın çiçekleri kurumadan açmaya başladı bu güzelliğin. Böyle pembe güller. Kıymetli dostlar. Şöyle yakından tekrar sizlere görüntü almak istiyorum bu güzelliklerimi. Tekrar görün istiyorum kıymetli dostlar. Çok seviyorum biliyorsunuz ben sardunyaları. Ben sevdiğim için de sizleri böyle güzelliklerle bakın Apple Blossom. Evet, Tintomara. Çilli güzel. İsveç yıldızı. Mallorca. Sardunya tohumu ile ilgili birçok videom var kanalda. Yine de sorular alıyorum tohumu nasıl diye. Bakın bu sardunya tohumu. Tohumlarını topladıktan sonra da kıymetli dostlar özellikle şunu almak istiyorum. Çünkü uzun süredir bununla birlikte ikisinin tozlaşma ihtimali yüksek. Uzun bir aradan sonra anca olgunlaşacak. Olgunlaştığı zaman ben bunları topladıktan sonra sizlere görüntüleyip ekimini de göstereceğim kıymetli dostlar. Sardunya tohumunu soran kıymetli dostlarımıza şöyle yeniden sardunyaların tohumunu göstermek istiyorum. Bu benim evet tozlaştırarak elde ettiğim sihirbaz sardunyam kıymetli dostlar. Bakın yine bunda da tohum var. Bunları yeniden ekeceğim. Keyifli dediğim gibi sardunyalar tohumdan yetiştirmek çok keyifli. Bunlar da yine tozlaştırdığım sardunya tohumları. Bakalım olgunlaşsınlar. Bir tane de burada var. Bakın.
Maalesef birkaç tanesi boş çıktı. Tozlaştırdıklarımın birkaç tanesi boş çıktı. Bu da normal çünkü çok üst üste üst üste birkaç defa geliştirilmiş türler bunlar. Tohum vermeleri, yani tohum kesesi oluşuyor böyle uzun. Başlıyor uzamaya fakat içinde tohum yok, boş. Bu da çok fazla üstünde tozlaştırma ve uygulama çalışılan, geliştirilen sardunyalarda oluyor genelde. Boş çıkıyor. Yani hibritler sonuçta. Boş çıkmaları da normal. Bakın sizlere burada olgunlaşmış, tamamen olgunlaşmış bir sardunya tohumunu göstermek istiyorum. Ayrılmış. Şöyle iki tane. Bakın. Şunu alayım buradan. Diğeri de düştü bakın. Evet. Görüyor musunuz kıymetli dostlar? Tamamen olgunlaşmış sardunya tohumu nasıl olur Melahat Hanım? İşte böyle. Ufacık bir rüzgarda uçmaya hazır. O yüzden hemen böyle bu seviyeye geldiği zaman, pardon, bu seviyeye geldiği zaman tohumları böyle alın. İşte iki tane çok güzel olgunlaşmış dolu dolu bir sardunya tohumlarımız var. Evet, görüldüğü gibi çok güzel olgunlaşmış iki tane sardunya tohumu var elimde. Yani bunun çok sulanmadığı müddetçe, çürütmediğiniz müddetçe bunun filizlenip de yaprak vermesi, vermemesi daha doğrusu mümkün değil. Çok güzel olgunlaşmış iki sardunya. Bakın tohumu. Evet. Bu sardunyanın tohumu kıymetli dostlar. Dikimini yapacağım bakalım. Çok yetiştirdim ben bundan, tohumdan. Farklı türler çıkabilir ümidiyle, yani kendim tozlaştırmadım da topluyorum. Ve eşe dost arkadaşlara hediye ettim. Çok dayanıklı, inanın çok dayanıklı oluyorlar. Bakın benim bu yıllardır ilk el aldığım sardunyadan sonra sürekli yenilediğim, ektiğim, diktiğim sardunyam çok dayanıklı oluyorlar. Özellikle tohumdan yetiştirilmiş sardunyaların dayanığı diğer sardunyalara göre kat kat daha fazla kıymetli dostlar.
Evet, sardunya tohumlarını tohum kesesinden ayrılıp uçmadan toparladım. Bakın şu uçlarında tüycükler var. Bu tüyler hemen uçmalarına zemin hazırlıyor. Çabucak uçuyorlar. Yani kapsüller, tohum keseleri açılmadan bu tohumları toplamanız gerekli. Yoksa hepsi ufacık bir rüzgarda uçup gidecekler, emin olun. Bu yüzden toparladım ben de. Takip etmelisiniz. Yani sardunya tohumu toplayacaksanız eğer kapsül açıldığı zaman şu tüycükler tohumun ucunda görünmeye başladığı anda hemen almanız gerekli. Kendi tozlaştırdığım sihirbaz sardunyadan, tohumdan yetiştirdiğim sihirbaz sardunyadan elde ettiğim tohumlar bunlar. Tekrar yeniden ekeceğim, bakalım nasibimizde neler var. Evet, kokopite ekeceğim. Torf da olabilir. Sadece çimlendirmek, köklendirmek için bunu kullanıyorum. Daha sonra normal toprağı alıyorum. Biliyorsunuz benim topraklarım bahçe toprağı. Şimdi bu tohumları buna ekeceğim şöyle bir küçük kap içerisine. Altında delik de var kıymetli dostlar. Suyu çok fazla sulamadan böyle fıs fıs yaparak sulamanız gerekli tohumları. Çok fazla su döktüğünüz zaman dibe doğru indi mi tohumlar kesinlikle ve kesinlikle çürür. Çok fazla dibe de gömmenize gerek yok. Yani orta katlara koyup üzerine bolca toprak eklemeyin. Yüzeysel ekin ve dediğim gibi fıs fıs yaparak sulayın. Tohumlarınız 15-20 gün içinde çimlenmeye başlayacaktır kıymetli dostlar. Evet, sardunya tohumları böyle. Daha önceden sizlere kapsüllerini çekmiştim. Bunlar da tohumları. Şimdi ben bunları bu saksıya dikeceğim kıymetli dostlar. Dediğim gibi yüzeysel. Şu anda kamera elimde. Kamerayı koyacak yer bulamadım. Tripodu da kurmadığım için videoyu kapatacağım. Sizlere dikimini yaptıktan sonra, ekimini yaptıktan sonra tekrar görüntüleyeceğim. Tohumlar ekilir, fideler dikilir kıymetli dostlar. Bunu da bazen karıştırıyoruz, dilimiz sürçüyor. Ben de bunları şimdi ekeceğim. Evet, rüzgarda salınan kaktüs çiçeğim. Bakın. Kaynana topuzu, ekinopsis. Bu da böyle bir güzellik. Dolu dolu açan. Vakit bulamadım çekmeye. Açmış olanlar geçmiş, kopardım. Halen devam ediyor. Bakın ortadaki yumrular çiçek. Onları açtıkça sizlere yine böyle görüntülerim. Kıymetli dostlar. Evet, kaktüs çiçekleri de böyle mucize bitkiler, mucize güzellikler. Özellikle bunun yeşil ve krem tonları harika, muhteşem.
Evet, yine bugünün favorileri ve benim de favorilerim. Bakar mısınız şu güzelliğe? Şöyle ikisini birlikte görüntülemek nasip oldu. Sizler de görün istiyorum. Muhteşemler arkadaşlar, muhteşemler yani. Ne diyeceğimi bilemiyorum. Şu kaktüs güzellikleri, kaktüs çiçekleri, mucize çiçekler. Evet, şunun yapraklarına bakar mısınız? İpek gibi. Resmen ipek gibi, böyle bir güzellik yok. Sarı renkte. Harika bir güzellik. Evet, böyle sürprizler yapıyorlar. Akşam tomurcukta olan kaktüsler sabah uyandığımızda açmış oluyorlar. Bu daha önce de açmıştı ilk sırayı. Bakın şuradan dikenlerin arasından koyu pompon gibi, tüy gibi olan yerler bir sıra açtı. Bu ikinci sıra açışı ve ortada birkaç tane, bakın şöyle göstereyim sizlere. Pardon. Şöyle arada yine açacak olanlar var bakın. Daha sonra da onlar açacaklar. Böyle helezon gibi döne döne kaktüs etrafından döne döne sırayla tomurcuklar açıyor. Bakın buradan açmamış olan tomurcukları da görmüş olun istiyorum. Şurada var bir tane. Evet. Burada var. Artık son sırayı açacak. Bundan bir aşağıdaki sırada, yani şuradan açan çiçekler daha büyüktü. Bunlar biraz daha küçükler ona göre. Geçen yıl da böyle çok güzel, muhteşem açmıştı bu kaktüsüm. Bu yıl da çok güzel açtı. Bu yıl 2 tane açtı. Geçen yıl 4 tane vardı. Tam tepe noktasından açıyor. Bu da NATO kaktüs kıymetli dostlar. Zaten görünümü de çok güzel olan bir kaktüs bu. Biraz güneşe doğru eğilmiş. Herhalde tek taraflı güneş aldı aşağıdaki balkonda. Açtığını görünce çok mutlu oldum. Sabah gördüm açmış. Hemen yukarıya masamın üstüne getirdim seyretmek için. Seyretmek için harika türler bunlar. Evet.